Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda e, bu videoda oyun oynamayacağım. Kuşumu göstermek amacıyla da yapmıyorum. Yüzümü göstermiyorum. Yani buradayım. Oyun falan oynamayacağım. Tablet kapalı, bilgisayar dolapta duruyor. Arkadaşlar bugün şu konuda bilgi vermek istiyorum. E, kanala ortalama üç dört beş aydır falan video atmıyorum. Nedeni şu. Yani ben şimdiden sekizinci sınıf çalışmaya başladım daha yedinci sınıftan. Yani şimdi hazırlıklı olmak istiyorum L G S'ye için. Aynı zamanda yani zaten bilgisayardaki videolar kalitesiz oluyor. Gitmiş daha H D program kullan demişsiniz de arkadaşlar O B S Studio falan kaldırmıyor bilgisayarım. Yani o yüzden ben zaten uzun süre video çekmeye ara verdim. Nedeni de şu. Hem ödev yapıyorum. Çok yoğun bir programım var. Emin olun bilgisayarı sadece yazıcıdan fotokopi almak için açıyorum. Tabi buradan işte Brawl Stars falan oynuyorum. Roblox buradan oynuyorum artık. Hatta Brookhaven'da Premium falan aldım. Şimdi onunla uğraşmayacağım. Ya burada uygulamayla bakın ben Hello Neighbor çektim. Roblox çektim. Bir sürü video çektim ben buradan. Yollamaya geldi. YouTube hata veriyor. Yani ne yazık ki olmuyor. Yani uzun süre boyunca bana veda edeceksiniz. Herhalde. Belki boş zamanda çekerim, bilmiyorum. Sizin kanalı takipte kalan her gün bakın video var mı şey mi. Aynı zamanda Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Enes Kingdom alt orijinal mi neydi? Zaten bulursunuz kim Enes Kingdom yapacak ki yani Instagram hesabı. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.